Biliyorsunuz haşir meselesi Kur'an'ın dörtten biridir. Kur'an dört temel esas ana mevzuya ayrılır. Tevhid, nübüvvet, haşir, ibadet ve adalet. Yani Kur'an'ın dörtten birisi, hatta Üstad Hazretleri bazı yerde üçten birisi diyor. Yani demek ki diğer ikisini birin içine alıyor. Üçten birisi haşirden bahseder diyor. Takriben 2000 ayet öldükten sonra dirilmeyi, ahiret hayatını, yaratılış gerçeklerini anlatıyor. Demek bu kadar mühim bir mesele, bu kadar mühim bir mevzu ki baştan sona belki her sayfada, belki bir sayfada birkaç defa Kur'an-ı Kerim haşir mevzunu ele alıyor. Demek insanların haşir meselesine öyle ziyade ihtiyacı var ki defaatle Kur'an tekrar ediyor. Böyle anlıyoruz. Yoksa nazari